Dostlar, burayı görüyorsunuz. Eskiden buraya İstanbul'dan gelen vapurlar burada iskele olarak kullanılırdı. Ancak şu anda nostalji olarak kullanılıyor. Canı sıkılan vatandaşlar buraya geliyorlar. Hem manzara seyrediyorlar hem balık tutuyorlar. Bakalım nasıl bir balık tutuyorlar. Küçük küçük küçük. Bu da buranın nöbetçisi. Ya küçük. Nasılsın? Bu zamanda balık da var mı? Aa, ne haber? Ne var ne yok? Nasılsın?
İyi, sağ olasın.
Halin keyfin nasıl?
Şükürler olsun, seni sormalı.
Bak seni YouTube'a koyacağım.
İyi.
Kapat ya.
Hayırdır böyle gezmeye gelir miydin sen buralara?
Ya bugün şeyde gelmiyoruz da dün köydeydim, biraz çalışayım dedim.